Stratioti! Hazırlanın çabuk. Ek mühimmat almayı unutmayın. Mıntıka kontrolüne çıkacağız.
Emredersiniz kumandanım.
Tam olarak ne istemişti Teğmen?
Duydun işte. Ek mühimmat... Ne olmuş burada? Hemen etrafı kontrol edin.
Fünye çantası yok.
Ne? Yok mu?
Bizi bile bile dergaha sürükledi Cevdet. Askerleri oradan çıkardı ve kuvvacıları oraya soktu belli ki.
Tebrik ediyorum generali.
General demeyeceksiniz şuna! Kaç sefer söyleyeceğim?
Evet yani çünkü bütün sorun benim Cevdet'e general demiş olmam.
Deme!
Kumandan.
Fünyeler tek başına işlerine yaramaz. Fünyeleri kullanabilmeleri için mühimmata ihtiyaçları var. Mühimmatı nereden bulacaklar?
Depodan bulacaklar elbette. Depoları kullanacaklar Pablo. Yürü.
Baba ben de gelebilir miyim?
O kadar da değil Aleksi. Güvenim seni şımartmasın fazla.
Duygusal bir anınızı bölmüyorum umarım. Mendiller ortaya çıkmış da. Bir işler çevirdiğini biliyordum kuzeni ama General Cevdet'le ortak çalıştığın aklımın ucundan geçmezdi.
Ne oluyor Aleksi, ne bu?
Tarihi tekerrür ediyor kuzen. Hain avına çıktım yine. Mehmet Yakup Havva'dan sonra sıra sana geldi.
Saçmalama Aleksi. Baban sana söyledi daha önce değil mi? Daha önce de denedim bunu. Şüphelenme Leon'dan, bırak peşini dedi.
Silavete afton ton prodo hipudilevi yatus turkus.
Ne, bunun lafına mı inanacaksınız? İndirin şu silahınızı.
Hala yalan söylemeye devam ediyorsun he? Bunu fünyeleri çaldığın karakolun orada bulduk. Hilal Zey'nin hediyesi. Hainin en fenası en yakınıymış Leon, biliyor musun? Ben seni çok sevmezdim ama senin hain olduğunu öğrendiğimde içim sızladı. Ailemizin böyle bir siyaret olmasına üzüldüm. Ya çok üzülmedim aslında, hemen geçti.
Sen bir zehirsin Leon. Ailemizin kanına karışmış bir zehir. Ve ben seni ortadan kaldırdığımda bu zehri temizlemiş olacağım. Babamı da haklı olduğumu kanıtladığımda benimle... Bak sen, diğer damat da buradaymış.
Havva nerede?
Hava, Hava hangisiydi? Ha, o bizim evde çalışan güzel kız, he?
Havva nerede dedim.
Konuşmazsan öleceksin Aleksi.
Ne? Sen, sen ciddisin kuzen. Peki, konuşayım öyleyse. Havva, o senin küçük kuvvacı sevgilin öldü Yakup.
Ne?
Öldü? Hı? Senin yüzünden öldü hem de. Senin onu bulaştırdıkların yüzünden.
Yalan söylüyor. Son şansın doğruyu söylemek için.
Doğruyu söylüyorum kuzen. Ben sizin gibi yüksek emeller uğruna kılık değiştirenlerden ya da üniformasına ihanet edenlerden değilim. Ben hep doğruları söyledim. Hep doğruları söyledim. Ne gördüysem, ne biliyorsam onu. Dünyanın adaletine bakın. Doğruları ben söyleyeyim ama kahramanlar siz olun, he? Şimdi ben beni öldüreceğinizin farkındayım, biliyorum. Ama beni öldürecek olmanıza rağmen ben size doğruları söylemeyi seçtim. Havva öbür tarafta o kadar <laughs> uzun süre yalnız kalmayacak. Cevdet de ölecek, Azize de ölecek, Hilal de ölecek, Yıldız da ölecek. Çok yakında hepiniz öleceksiniz.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Kuzen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.